Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle beraber birer ev yapacağız. İlk önce malzemelerimi seçeyim ben bir. Lan. Aa. Ya mama. Yarım saattir bunu mu arıyorum lan ben? Yo. Yarım saattir bunu arıyormuş. Ha. Evet, çok uzağa gittik denebilir. Uy. Oo. Çimene diyecektim. Doğru, asıl olayımız da çimene dokunmadan yapmak. Ya ben uçabiliyorum ki, ne alaka? Outer clicker kullanıyor muyum? Yok. Ya. Uf. Al.
Ben bu oyunun nasıl yapıldığını biliyorum. Çünkü ben eskiden oyun yapan birisiydim. O zamanları bıraktım. Bizim bir tane hoca vardı var ya, uf. Çıldırtıyor. Lan abi. Ya boşuna tutukluğa gittim ha. Tutanak yedim. Okuldan atıldım mı? Yok, atılamadım. O başlatırsa nane yerim. Tamam. Paşta olsam. İnşaatçı olarak. Tamamdır. Tamam, God Bridge vakti ama birazcık otizm. Lan eşek 2. Of. Eşek 2. Uf. Bir daha yapayım mı aynısını? Yat aşağı, kim bana meydan okuyorsa gelsin. Oğlum ben kimlerin adamlarıydım bilmezsiniz. Neyse şunu desem ben. Ben kimlerle savaşmışım, kimlerle? Uf. He? Dur. Ama bu işte bir şey var ha. Auto clicker kullandım. <laughs> İşte bu be. İşte bu. Kadıköy ejderhası geldi. Kadıköy'ün Minecraft'çısı geldi. Input.kcode e. Ne diyorum lan? Yok. Am. Neyse. Artık yeter.
Ve tamam. Soru ne? Of. Aa! Dur bir de üstleri obsidyenleyelim bence. O biz. Çünkü ben burayı şeyle kaplayacağım. Üf. Tam bir erkek ya. Şimdi tamam. Güzel. Neyse. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalmayın. Uf. Ah. Hoşça kalmayın. Ben de o sırada inşaatta antrenman yapıyorum. İnşaatta oynamak yasak iken o sırada ben. Ya mızrak yok mu? Yokmuş. Neyse. Uf. Uf. Vah. Bakın arkadaşlar, beni izleyin. Şöyle çaktırmadan. Oha, çok iyi God Bridge yaptım. Değil mi? Am. Dalga geçmeyin lütfen. Please. Neyse, burada tuhaf bir şey oluyor gibi. Neyse. O zaman görüşmek üzere. Doğrusu niye hoşça kalıyorsam. Sum. Allah belanı versin. Millet anladı anladı. Bu konuda ne olduğunu biliyor musunuz? Ben de öyle düşünecektim dostlar. Ender Dragon'u. Beğendiniz mi bari? Kasta oyun kastı. Beğenmişsiniz umarım. Bir dakika. Ben bunu nasıl öldüreceğim? O zaman T slash am kill en yakın varlık. Ya.
Heh, oldu. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Bye. Ya çıkış da berbat oldu ama ya. Uf. Ne yapsam ki ya? Birazcık kötü oldu diyebilirim. <laughs> Kötü oldu ki. Ben çıkışı düzeltirim neyse arkadaşlar. Ya bok gibi oldu denilebilir. Nasıl var?